Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni'ne PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün bir Ekim Salı. Güne dokuz bin yedi yüz kırk yedi nokta altmış yedi seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük dokuz bin altı yüz kırk üç nokta otuz dört, en yüksek dokuz bin yedi yüz elli yedi nokta doksan seviyesinden işlem görürken günü yüz on bir nokta altmış sekiz puan düşüşle dokuz bin altı yüz altmış beş nokta yetmiş sekiz seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi dokuz bin altı yüz yirmi seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde sıfır nokta kırk yedi üzerine gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla dokuz bin yedi yüz otuz beş, dokuz bin sekiz yüz dört ve dokuz bin sekiz yüz kırk dokuz seviyelerine geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde sıfır nokta yetmiş bir altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama dokuz bin yedi yüz seksen beş, on dört günlük hareketli ortalama dokuz bin sekiz yüz yedi, elli günlük hareketli ortalama ise dokuz bin dokuz yüz seksen yedi seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde bir nokta yirmi iki altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde beş nokta otuz yükselişle üç nokta yedi milyar T L artarak yetmiş üç nokta on dört milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi seksen üç nokta doksan milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde on üç düşüş dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde yirmi altı hissenin fiyatı artarken yetmiş iki hissenin fiyatı düşmüştür. iki hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dileriz.